Merhabalar, bugün yine sizlerle beraberiz. Ben operatör doktor Fatih Dağdelen. Bugün size bişektomiden bahsetmek istiyorum. Bişektomi aslında yanaktaki yağ yastıkçıklarının alınması ve yanakların bir miktarda olsa içerisine hafif de olsa çukurlaşmasını sağlamak, yüzün daha çekici, daha atraktif bir görüntüye kavuşmasını sağlamak. Bu Hollywood yanağı da deniyor buna aslında, son zamanlarda böyle bir isim de verildi. Nihayetinde böyle bir işlem yapıldığında kişi kendini çok daha güzel, çok daha hoş görüyor. Yanaklarındaki o kalınlıkla böyle incelmiş oluyor. Son derece kolay, lokal anestezi altında gerçekleştirilen bir uygulama. Kişinin yüzünü çok daha çekici bir hale koyan bir işlem. İşlem sonrası çok hızlı bir şekilde hayatınıza dönebileceksiniz. Sonuçları almanız yaklaşık olarak bir ayı falan buluyor. Bir ay içerisinde yüzünüzün artık yavaş yavaş oturduğunu, şekillendiğini fark edersiniz. Böyle bir probleminiz varsa bu işlem belki de sizin içindir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.